Fonksiyonun esas periyodu kaçtır diye sorulmuş bize. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Kosinüste, sinüste kuvvete bakıyorduk değil mi? Eğer kuvvetiniz çiftse pi bölü, tekse iki pi bölü yazıyorduk değil mi? Şimdi bakıyoruz burada kuvvetimiz çift. O zaman pi bölü yazacağız. Peki bölüye ne yazıyorduk? X'in katsayısının mutlak değeri değil mi? X'in katsayısı kaç? üç. Mutlak değer almaya gerek var mı? Yok. İşte bu bulduğumuz pi bölü üç bu arkadaşın esas periyoduydu. Periyoduydu. Aradığımız cevap C şıkkı gelecektir. Fonksiyonun esas periyodu kaç radyandır diye sorulmuş bize. Evet, burada da ne var? Tanjant var değil mi? Hatırlayınız tanjant ve kotanjantta sıkıntı yoktu. Hep neydi? Pi bölü yazıyorduk değil mi? Peki bölü neydi? X'in katsayısının mutlak değeri. X'in katsayısı eksi beş. Mutlak değeri kaç gelecek? beş. Yani periyodumuz pi bölü beş. Cevabımız E şıkkı. Arktanjant bir ifadesinin değeri kaçtır? Nasıl düşünüyorduk bunu? Arktanjant bir demek tanjantı bir olan açının ölçüsü kaç derecedir demek değil mi? E, tanjantı bir olan açının ölçüsü kırk beş dereceydi. Ama bana radyan türünden sormuş. O zaman pi bölü dört radyan. Yani aradığımız cevap B şıkkı. Ark kosinüs eksi kök üç bölü iki ifadesinin değeri kaç radyandır demiş. Ha, bu ne demek? Kosinüsü eksi kök üç bölü iki olan açının ölçüsünü bul demek değil mi? Şimdi hatırlayalım. Ark kosinüs nerede tanımlıydı arkadaşlar? sıfır ile pi aralığında tanımlıydı. Peki bunu nasıl kullanıyorduk? İşte sıfır ile doksan aralığında kosinüsün pozitifliğini kullanıyorduk. doksan ile yüz seksen aralığında da kosinüsün negatifliğini kullanıyorduk. Doğru mu? E dikkat edin burada kosinüs eksi kök üç bölü iki dediğine göre demek ki cevabımız nerede olmalı bir kere? doksan ile yüz seksen aralığında olmalı. Tamam, hallederiz onu. Önce bana şunu bir söyleyin bakalım. Kosinüsü kök üç bölü iki olan açı kaç dereceydi? otuz derece değil mi? Ha, şimdi bu otuz dereceyi ne yapacağım ben? doksan ile yüz seksen arasına taşıyacağım. Nasıl taşıyacağım? yüz seksenden çıkartarak. Hocam niye yüz seksenden çıkartıyoruz? İsim değişmesin diye değil mi? Hatırlayınız yüz seksenden çıkarttığınızda isim değişmiyor. Ha, o zaman ne olacak? otuzdan yüz sekseni çıkarsa, şey özür dilerim. yüz seksenden otuzu çıkartırsam yüz elli derece. Ha, demek ki bunun cevabı neymiş arkadaşlar? yüz elli derece. Tabii radyan türünden istiyor gene. O da ne yapar? beş pi bölü altı radyan. Yani aradığımız cevap E şıkkı. Ark sinüs bir bölü iki artı ark kosinüs kök üç bölü iki ifadesinin değeri kaç radyandır demiş. E, sinüsü bir bölü iki olan açı kaç dereceydi arkadaşlar? otuz derece değil mi? Ha, o zaman ark sinüs bir bölü iki otuz derece. Peki kosinüsü kök üç bölü iki olan açı kaç dereceydi? O da otuz derece değil mi? Ha, toplarsak demek ki bu toplam neye eşit? altmış derece. Ama bunu radyan türünden istiyor. O zaman pi bölü üç radyan. Yani cevabımız B şıkkı.
Arktanjant kök üç eksi arktanjant eksi bir ifadesinin değeri kaç derecedir? Ha, bakın bu sefer derece diye istemiş. Ne güzel. Arktanjant kök üç ne demek arkadaşlar? Tanjantı kök üç olan açı. Yani o da neydi? altmış derece değil mi? Tanjant altmış kök üçtü. Harika. Peki arktanjant eksi bir. Ha, şunu hatırlamamız lazım. Ne demiştik arkadaşlar size? Arksinüs, arktanjant fonksiyonu. Bu ikisi aynı aralıktaydı. Eksi pi bölü iki ile pi bölü iki aralığında tanımlıydı. Ne yapıyorduk? Eksi pi bölü ikiden sıfıra kadar tanjantın negatif olduğu yerleri, sıfırdan da pi bölü ikiye kadar olan yerde de tanjantın pozitif olduğu değerleri buluyorduk. E şimdi arktanjant eksi bir dediğine göre nerede çalışacağız? Burada değil mi? Normalde tanjantı bir olan açı kırk beş derece. Ama bana eksi bir dediğine göre o zaman eksi kırk beş derece yazacağız değil mi buraya? Ha, ne oldu o zaman? altmış derece eksi eksi kırk beş derece. Eksi eksi artı olur. altmış kırk beş daha yüz beş. Yani aradığımız cevap A şıkkı gelecektir. Tanjant ark kosinüs kök üç bölü iki ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş bize. E, ark kosinüs kök üç bölü iki çok rahat hesaplarız. Kosinüsü kök üç bölü iki olan açı kaç dereceydi? otuz değil mi? Ha, demek ki ark kosinüs kök üç bölü iki demek otuz derece demek. Şimdi neyi soruyor bana o zaman? Tanjant otuz dereceyi soruyor. E hatırlayınız tanjant otuzda neydi? bir bölü kök üçtü değil mi? Ya da bunu eşleniğiyle çarpıp bölerseniz kök üç bölü üçtü. Aradığımız cevap E şıkkı gelecekti. Bu arada ben bu değerleri böyle hızlı hızlı söylüyorum. Sakın ha şöyle demeyin bana. Hocam onları hızlı hızlı diyorsunuz da ya ben onu kafam karışıyor demeyin. Artık bunları bilmeniz lazım. otuzun, kırk beşin, altmışın sinüsü, kosinüsü, tanjantı, kotanjantı takır takır söylemeniz lazım. Artık oralarda takılıyorsanız birazcık hızlanmanız gerekiyor. Onun için ben hiç farkındaysanız tanjant otuz bir bölü kök üç deyip geçiyorum. Yoksa ilk başlarda olsaydı hemen bir otuz altmış doksan üçgeni çizerdik değil mi? otuzun karşısı bir, altmışın karşısı kök üç, doksanın karşısı iki derdik. Sonra tanjant karşı bölü komşu derdik. Oradan bir bölü kök üçü bulurduk falan falan. Artık ama yazık değil mi? Ne yapacağız? Bu değerleri tıkır tıkır söyleyeceğiz arkadaşlar. Onun için ben böyle hızlı söyleyip geçtiğimde darılmaca, gücenmece yok ona göre. Ne bulduk cevabı? Kök üç bölü üç yani E şıkkı. Tanjant ark kosinüs on iki bölü on üç ifadesinin değeri kaçtır? Ha, şimdi bakın ark kosinüs on iki bölü on üç ne demek? Kosinüsü on iki bölü on üç olan açıyı bul demek. Maalesef bulamam. Çünkü öyle bir değeri bilmiyorum ben. O zaman ne diyeceğim? Bunun değeri alfa olsun diyeceğim. Böylece burası ne oldu arkadaşlar? Tanjant alfa oldu. Yani artık bana neyi soruyor? Tanjant alfayı soruyor. Peki ark kosinüs, ark kosinüs on iki bölü on üç. Ne dedim ben bunun cevabını? Alfa mı dedim? E ne yapıyorduk? Sistemi tersine çalıştırıyorduk değil mi?
Arkı silersem bunlar ne yapacak? Yer mi değiştirecek? Ha, o zaman ne oldu? Kosinüs alfa eşittir on iki bölü on üç. E şimdi söyleyin bakalım. Kosinüs alfa on iki bölü on üç ise tanjant alfayı bulamaz mıyız? Buluruz değil mi? Hemen bir dik üçgen çizeriz. Şuraya alfa deriz. Komşu on iki, hipotenüs on üç. Ha, karşıda kaç geldi? beş değil mi? Bizim şu meşhur dik üçgen. beş, on iki, on üç. E şimdi tanjant alfa istiyor. Karşı bölü komşudan beş bölü on iki. Yani aradığımız cevap B şıkkı. Aşağıdaki şekilde y eşittir fx fonksiyonun grafiği çizilmiştir. Buna göre fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş bize. Ne yapacağız? Grafik üzerine bir nokta seçip şıklarda kontrol edeceğiz, doğru mu? Mesela şu nokta gözüme çok hoş gözüktü. Bunu kullanalım. Ne diyor? X yerine pi bölü dört yazarsanız cevap kaç çıkmalı diyor? iki çıkmalı diyor, değil mi? Bakın x yerine pi bölü dört yaz. Y'si kaç olmalı? Yani cevabımız iki olmalı. Hemen bakalım. X yerine pi bölü dört yazarsak üç pi bölü dört yani sinüs yüz otuz beş yani kök iki bölü iki. İkiler gider, geriye kök iki eksi bir kalır ki o da olmaz. Bizim cevabımız kaç çıkmalıydı arkadaşlar? iki çıkmalıydı. Buna bakalım. X yerine kırk beş yazarsak sinüs doksan olur. O da bir. üç kere bir üç. üçten bir çıkar iki. Ha, bakın bu olabilir. Ama hemen sevinmiyoruz. Diğer şıklara da bakalım. Burada yazalım. X yerine kırk beş yazın. Sinüs kırk beş kök iki bölü iki. bir çıkartırsak iki etmez değil mi? Dolayısıyla bu da gitti. Ha, burada bakalım. X yerine kırk beş yazın. Kosinüs doksan sıfır. sıfırdan bir çıkar eksi bir. Bu da maalesef. Burada bakalım. Ha, burada da kırk beş yazarsak gene yüz otuz beş eksi kök iki bölü iki. Eksi kök iki eksi kök üç olur ki bu da olmaz. Ha, bakın aradığımız cevap neymiş demek ki? B şıkkı. Fx eşittir sinüs dört x fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ne yapalım, hemen bir tane noktayı deneyelim mi? Mesela x yerine ne yazalım? kırk beş yazalım. X yerine kırk beş yazarsak kırk beş çarpı dört yüz seksen. Sinüs yüz seksen ne kaç eder? sıfır eder. Demek ki kırk beş yazdığınızda sıfırdan geçecek. Mesela bu olabilir değil mi? Bakın kırk beşte sıfırdan geçiyor. Buna bakalım. Burada kırk beş yok. Ama kırk beşi tahmini yerini ben biliyorum arkadaşlar değil mi? kırk beş nerede bir yerde? Şurada bir yerde. E onun da sıfır gelmeyeceği çok bariz belli. Demek ki bu olmaz. Ha bakın bu da kırk beşte sıfırdan geçiyor olabilir. Bu kırk beşte dört demiş. Olmaz. Ha, bu da arkadaşlar vermemiş ama sanki şurası kırk beş olabilir gibi değil mi? Bakın gibi muallak. O zaman o da dursun. Hemen ne yapmayalım arkadaşlar? Onu da elemeyelim. E başka bir değere bakalım. Mesela ne var arkadaşlar? Pi bölü sekiz var değil mi? Bakın hepsinde pi bölü sekiz var. Hadi onu deneyelim. X yerine pi bölü sekiz yazalım. Pi bölü sekiz yazarsam dört ile çarp pi bölü iki. Sinüs doksan yani. O da kaç eder? bir. Ha, pi bölü sekizde bir edecek diyor. Bakıyoruz pi bölü sekizde dört eder diyor. Olmaz.
Pi bölü sekizde bir diyor, olabilir. E, pi bölü sekizde eksi bir diyor. Bu da olmaz. Demek ki aradığımız cevap ne gelecektir? C şıkkı gelecektir. Şimdi bunu böyle dinlerken aklınıza şu gelmesin ha. Hocam siz öyle pi bölü dört, pi bölü sekiz yazıyorsunuz da neye göre yazıyorsunuz? E, keyfi arkadaşlar, tamamen grafiğe bakıyorum. Şurada pi bölü dördü görüyorum. X yerine pi bölü dört yazıyorum. Grafiğe bakıyorum. Burada pi bölü sekizi görüyorum. X yerine pi bölü sekiz yazıyorum. Hocam ben şurada pi bölü ikiyi gördüm. Onu yazsam olur mu? Neden olmasın? Hocam ben değişik şeyler arıyorum. üç pi bölü sekiz yazmak istiyorum. Olur mu? O da olur. Niye olmasın? Canınız ne isterse yazabilirsiniz. Yeter ki ne olsun? Bulduğunuz cevap grafik üzerindeki denklemde ne yapsın? Grafiği de ne yapsın? Sağlasın. Amacımız bu. Peki ne bulduk cevabı? C şıkkı. Aşağıdaki şekilde y eşittir fx fonksiyonu sıfır iki pi aralığındaki grafiği çizilmiştir. Buna göre y eşittir fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş bize. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen grafik üzerine bir nokta seçelim. Mesela bakın şu nokta hemen gözüme çarptı. X yerine doksan yazınca cevap kaç olacakmış? bir. doksan yazıp bir arayacağız. Bakalım. Buradan başlayalım. X yerine doksan yaz. Sinüs doksan bir. üç kere bir üç. Kosinüs doksan sıfır. dört kere sıfır sıfır. üç artı sıfırdan cevap üç geldi değil mi? Halbuki biz cevabın kaç olmasını istiyorduk? bir olmasını istiyorduk. Buna bakalım. Kosinüs doksan sıfır. üç kere sıfır sıfır. sıfır bir daha bir. Ha, bakın olabilir. Sinüs doksan bir. dört kere bir dört. Kosinüs doksan sıfır. üç kere sıfır sıfır. dört artı sıfırdan dört olmaz. Sinüs doksan bir. iki kere bir iki. dört daha altı olmaz. Sinüs doksan bir, iki kere bir iki. Kosinüs doksan sıfır, iki kere sıfır sıfır. E, iki sıfır daha iki. Bu da olmaz. Çok şanslıyız. İlk değerde ne yaptık? Hemen bulduk. Demek ki aradığımız cevap B şıkkı gelecektir. sekiz sinüs x eksi dört fonksiyonu sıfır iki pi aralığındaki grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bakıyorum grafiklere. Mesela bakın şurada bir nokta var. Ne diyor? X yerine pi bölü iki yazarsanız cevap sekiz olur diyor. Pi bölü iki dediğimiz şey ne? doksan değil mi? Ha, x yerine doksan yazınca cevap sekiz gelecek diyor. Bakalım oluyor mu? X yerine doksan yazın. Sinüs doksan bir. sekiz kere bir sekiz. dört çıkar dört. Ha, doksan yazınca cevap dört olacakmış. Bu sekiz diyor, olmaz. Bakın doksan yazınca cevap dört diyor. Olabilir. doksan yazınca cevap dört diyor. Olabilir. doksan yazınca cevap eksi dört diyor. Olmaz. doksan yazınca cevap dört diyor. Olabilir. Bakın üç tane değer sağladı değil mi? Hemen değiştirelim. Mesela bu ne diyor? X yerine pi yazarsan cevap eksi on iki çıkar diyor. Bakalım doğru mu? X yerine pi yaz. Sinüs pi. Yani sinüs yüz seksen sıfır. E sıfır kere sekiz sıfır. sıfırdan dört çıkar. Eksi dört. Ha, cevap eksi dört geliyormuş. Bu eksi on iki diyor. Olmaz. O zaman şurada kontrol edelim. Ha, bakın yüz seksende eksi dört olabilir. E dikkat, yüz seksende eksi dört Olabilir. O zaman bakın bu ikisi de gene ne yaptı? Sağladı. E neyi deneyelim arkadaşlar? E üç pi bölü iki. Bakın üç pi bölü iki de cevap dört olacak diyor. Hadi bakalım. X yerine üç pi bölü iki yazalım. üç pi bölü iki iki yüz yetmiş değil mi? Sinüs iki yüz yetmiş eksi bir. sekiz kere eksi bir. Eksi sekiz. Eksi dört daha eksi on iki. Ha üç pi bölü iki de eksi on iki olacak. Bakın bu oluyor değil mi? Ama bu olmuyor. Demek ki aradığımız cevap C şıkkı gelecektir. Bu değerleri bakın ben hızlı hızlı söyleyip geçiyorum. Sizin artık bunları kavramanız lazım değil mi? Hocam doksanda kaçtı? yüz seksende kaçtı? Ben bunları düşünüyorum. Yapamıyorum. Aman Allah'ım falan. Bunları kabul etmiyoruz arkadaşlar. Bunları bilmeniz lazım. Sinüs iki yüz yetmiş tak söylemeniz gerekiyor. Kosinüs doksan tak söylemeniz lazım. Tanjant otuz tak söylemeniz lazım. Bunun kaçarı yok. Her defasında yok ben üçgen çizeyim, ben birim çember çizeyim, koordinat düzleminde bakayım dersek vakit geçer. Yazık değil mi? Süre bizim için çok önemli arkadaşlar. Peki ne bulduk cevabı? C şıkkı. Arc sinüs bir bölü iki x'e eşitmiş. Arc kosinüs bir y'ye eşitmiş. Arc tanjant eksi bir de z'ye eşitmiş. Buna göre şu işlemin sonucunu istiyor bizden. E ne yapacağız? X'i, y'yi, z'yi bulacağız değil mi? Hadi bulalım hızlıca. Arc sinüs bir bölü iki. Ne demekti? Sinüsü bir bölü iki olan açıyı bul demekti değil mi? Ha, o da kaç derece? otuz derece değil mi? Demek ki x kaç dereceymiş? otuz derece. Hocam radyan türünden istiyor. Önce biz bir dereceyle işlem yapalım. En son bulduğumuz sonucu ne yaparız? Radyana çeviririz değil mi? Baştan radyanla uğraşmayalım. Radyan sevmiyoruz. Biz derececiyiz. Peki devam edelim. Arc kosinüs bir. Ha, kosinüsü bir olan açı o da sıfır dereceydi değil mi? Kosinüs sıfır birdi. Süper. Ve arc tanjant eksi bir. Ha, hatırlayınız. Arc tanjant eksi doksan ile doksan aralığında tanımlıydı. Negatifleri ne yapıyorduk? Eksi doksan ile sıfır aralığında söylüyorduk değil mi? Normalde tanjantı eksi bir olan açıyı bilemeyebilirim ama arc tanjantı bir olan açıyı biliyorum. Kaç dereceydi? kırk beş değil mi? Ha, hemen onu ne yapalım? sıfır ile eksi doksan aralığına taşıyalım. Yani eksi kırk beş. O zaman Z'de ne gelecek arkadaşlar? Eksi kırk beş gelecektir. E artık gerisi dört işlem. Ne olacak? on iki x. on iki çarpı otuz üç yüz altmış derece mi? Eksi üç y. Y sıfır olduğu için sıfır derece. Artı dört s. Ama önünde eksi olduğu için eksi kırk beş çarpı dört o da eksi yüz seksen derece. Ha, üç yüz altmış eksi yüz seksenden de yüz seksen derece. Yani pi radyan cevabımız D şıkkı. Kosinüs üç pi bölü iki artı arcsinüs dört bölü beş ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş bize. Ne yapıyorduk? Arcsinüs dört bölü beş demek sinüsü dört bölü beş olan açıyı bulun demek.
Maalesef biz bu açıyı bilmiyorduk değil mi? Onun için buraya ne yapacağım arkadaşlar? Alfa diyecektim değil mi? Çünkü arc sinüs dört bölü beş sinüsü dört bölü beş olan açıyı bul demek. Öyle bir açıyı ben bilemediğim için de ne diyorum? Bunun cevabı alfa olsun diyorum. O zaman arc sinüs dört bölü beş alfa ise işlemi tersine çeviriyorduk hatırlayınız. Ark'ı silersem demek ki sinüs alfa ne oluyordu arkadaşlar? dört bölü beş. Artık ben biliyorum ki sinüs alfa dört bölü beş cepte. Peki ben buraya alfa dediğim zaman bana neyi soruyor? Ha, kosinüs üç pi bölü iki artı alfayı soruyor. Peki kosinüs üç pi bölü iki artı alfa, bunu hesaplayabilir miyim? E tabii ki de iki yüz yetmiş. iki yüz yetmiş ile isim değişir. Sinüs alfa değil mi? Peki iki yüz yetmiş artı alfa. Ha, nereye düşüyor? Dördüncü bölge değil mi? Dördüncü bölgede kosinüsün işareti neydi? Artı. Demek ki bana neyi soruyormuş? Sinüs alfayı soruyormuş. E biz zaten biliyoruz onu. Ha, aradığımız cevap dört bölü beş yani C şıkkı gelecektir. üç arc kosinüs x artı dört bölü altı pi olduğuna göre x kaçtır diye sorulmuş bize. Ne yapalım arkadaşlar? Şu üçü önce bir diğer tarafa atalım mı? Arc kosinüs x artı dört bölü altı eşittir pi bölü üç. Ne yaptım? Her tarafı üçe böldüm. E şimdi arkı silelim. Arkı sildiğimiz zaman bu içeridekiyle dışarıdaki ne yapıyordu? Yer değiştiriyordu değil mi? Demek ki kosinüs pi bölü üç eşittir ne oldu? X artı dört bölü altı. Peki pi bölü üç altmış değil mi? Ha, kosinüs altmış derece. O da neydi arkadaşlar? bir bölü iki'di değil mi? Demek ki x artı dört bölü altıdan sadeleştir. İçler dışlar üç eşittir x artı dörtten. At bunu bu tarafa. X de geldi arkadaşlar. Eksi bir. Ha, demek ki aradığımız cevap D şıkkı. Sinüs arc sinüs x artı bir bölü x bir bölü iki olduğuna göre x kaçtır diye sorulmuş bize. E hatırlayınız sinüsle arc sinüs birbirinin tersiydi değil mi? Böyle yan yana geldiği zaman ne yapıyordu? Birbirini götürüyordu değil mi? Şuradan anlatmıştık size. F bileşke f'in tersi x neye eşit arkadaşlar? X'e değil mi? Matematikte görmüştünüz. F ile f'i tersi yan yana gelince birbirini götürüyordu. Geriye ne kalırsa cevap o diyorduk. E burada da sinüsle arc sinüs birbirinin tersi olduğu için götürdüler. Geriye ne kaldı? X artı bir bölü x eşittir bir bölü iki. E o zaman hemen içler dışlar yapalım. Demek ki iki x artı iki eşittir x'ten. X eşittir ne gelecek? Eksi iki. Yani aradığımız cevap A şıkkı. Fx eşittir arcsinüs x artı bir olduğuna göre f'in tersi x fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi konu anlatım kısmında iki tane buna benzer soru var değil mi? Son iki sorumuz. Orada uzun uzun anlatmıştık. Ne demiştik? Önce fx gördüğünüz yere bir y yazacaksınız.
Sonra x ile y'nin yerini değiştireceksiniz değil mi? X eşittir arksinüs y artı bir. Sonraki amacımız neydi? Y'yi yalnız bırakmak. Y yalnız kaldığında fonksiyonun tersini bulmuş oluyorsunuz. Peki ne yapacağız y'yi yalnız bırakmak için? Şu x ile y artı birin yerlerini değiştirmem lazım değil mi? Yani içerideki ile dışarıdakinin yerlerini değiştirmem lazım. Bunun için ne yapıyorduk? Ark takısını kaldırıyorduk değil mi? Ark'ı kaldırdım. Y artı bir eşittir. Ne oldu? Sinüs x. E, y yalnız kalmalı dedik. Artı bir bu tarafa atarsak y eşittir eksi bir artı sinüs x. İşte bu y yalnız kaldığında artık neyi bulmuş oluyorduk? Fonksiyonun tersini değil mi? Ha, demek ki fonksiyonun tersi eksi bir artı sinüs x. Yani aradığımız cevap B şıkkı. Arksinüs x artı beş bölü üç fonksiyonunun en geniş tanım kümesindeki en büyük ve en küçük değerin toplamı kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi arksinüs x artı beş bölü üç ne demek? Değeri x artı beş bölü üç olan açının ölçüsünü bul demek değil mi? Mesela ben size şunu sorduğum zaman arksinüs bir bölü ikiyi sorduğum zaman siz bana ne diyordunuz? Hocam sinüsü bir bölü iki olan açının ölçüsünü soruyorsunuz. Yani bunun cevabı otuz derece diyordunuz değil mi? Ya da pi bölü altı radyan diyordunuz. E şimdi mesela ben size gidip de şunu sorabilir miyim? Arkadaşlar bana arksinüs dördü söyler misiniz? Böyle bir şey diyebilir miyim? Diyemem. Neden? Çünkü sinüsü dört olacak. Bırakın bir açıyı. Hiçbir şey yok. Dünyada öyle bir kavram yok. Neden? Çünkü sinüs için ne demiştik biz hatırlayınız? Eksi bir ile bir aralığında demiştik. Dolayısıyla gidip de size arksinüs dördü ben soramam. En fazla ne sorabilirim? En fazla arksinüs biri sorabilirim. Ya da arksinüs eksi biri sorabilirim değil mi? Gidip de arksinüs beş kaçtır? Arksinüs eksi üç bölü iki kaçtır? Bunları soramam. Yani şu aralığın dışına çıkamam. E o zaman burada da bu arkadaşın tanım kümesini bulmam için demek ki şu x artı beş bölü üçü hangi aralıkta tamamla, tanımlamam lazım? Eksi bir ile bir aralığında değil mi? Ha, o zaman artık gerisi kolay. Her tarafı üç ile çarp. Eksi üç, x artı beş, üç. Her taraftan beş çıkar. Eksi sekiz, x eksi iki. Neyi soruyor bize? En büyük ve en küçük değerlerin toplamı eksi on değil mi? Eksi sekiz en küçük, eksi iki en büyük. Toplarsak eksi on. Aradığımız cevap A şıkkı gelecektir. Kosinüs pi artı arktanjant bir bölü iki kök iki ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş bize. Ne yapalım? Şu arktanjant bir bölü iki kök iki alfa diyelim mi? Böylece bana neyi soruyor? Kosinüs Pi artı alfa. E kosinüs pi artı alfa da ne demek? Pi yani yüz seksende isim değişmez. Kosinüs alfa. Pi artı alfa yüz seksen artı alfa üçüncü bölgeye sarkar. Üçüncü bölgede kosinüsün işaretini eksi kosinüs alfa. Ha, demek ki bana neyi soruyor arkadaşlar? Eksi kosinüs alfayı soruyor. Peki ben neye alfa dedim? Ark tanjant bir bölü iki kök iki alfa dedim değil mi? O zaman şu arkı kaldıralım. Hop, şunlar yer değiştirsin. Demek ki tanjant alfa neymiş? bir bölü iki kök iki. Hemen bir dik üçgen çizelim mi? Şuraya alfa diyelim. Karşı bir, komşu iki kök iki değil mi? Karşı bölü komşu. O zaman iki kök ikinin karesi sekiz. sekiz bir daha dokuz. Ha, bakın burası da kaç geldi? üç mü? Şimdi bana ne lazımdı? Kosinüs alfanın eksilisi. Kosinüs alfa komşu iki kök iki bölü hipotenüs üç. Yani aradığımız cevap eksi iki kök iki bölü üç. Yani B şıkkı gelecektir. Sinüs otuz derece artı sinüs on beş derece K olduğuna göre ark sinüs iki K eksi bir bölü iki ifadesinin değeri kaç derecedir diye sormuş bize. Şimdi sinüs otuz bildiğim bir şey. bir bölü iki değil mi? Onu şöyle yazalım mı? Artı sinüs on beş. Yani onu bilmiyorum. O zaman öylece bir dursun, eşittir K. E buradan ne geliyor? Sinüs on beş eşittir K eksi bir bölü iki. Ha, payda eşitleyin. Demek ki sinüs on beş derece neye eşitmiş? iki K eksi bir bölü ikiye eşitmiş. O tesadüfe bak. Şurası da zaten tam bana elde ettiği bir şeyle aynı değil mi? O zaman ben bunun yerine şunu yazayım. Ark sinüs iki K eksi bir bölü iki yerine ne yazalım? Sinüs on beş derece. E hatırlayınız arkadaşlar. Sinüsle ark sinüs. Ark sinüsle sinüs. Bunlar yan yana gelirse birbirini götürüyordu değil mi? Neden? Çünkü bunlar birbirinin tersiydi. Ha, o zaman bunlar birbirini götürdüğüne göre geriye ne kaldı? on beş derece. Zaten kaç derecedir diye sormuş. on beş derece. Aradığımız cevap B şıkkı. X sıfır ile bir aralığında olmak üzere tanjant ark sinüs x ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ha, bakın değişik bir soru var. Şimdi ne yapacağız? Daha önceki sorularda yaptığımız taktiği uygulayacağız. Ark sinüs x. Bu ne olsun? Bilmiyorum. Alfa olsun. O zaman bana neyi soruyor demek ki? Tanjant alfayı soruyor. Ha, ne yaptım? Ark sinüs x'e alfa dedim. Demek ki bana neyi soruyor? Tanjant alfayı. Demek ki ben ne yapacağım? Tanjant alfayı bulacağım. Peki nasıl bulacağım? Ben ne dedim arkadaşlar? Ark sinüs x'e alfa dedim değil mi? O zaman şuradaki arkı silersem sinüs alfa eşittir ne olur? X olur değil mi? Ha, bakın bunlar yer değişsin diye arkı sildim. Böylece sinüs alfa x oldu. Peki sinüs alfa x'e ben şöyle bir dik üçgen çizemez miyim? Buraya alfa derim.
Sinüs karşı bölü hipotenüs. Karşıya x derim. Hipotenüse de bir derim. Bakın sinüs alfa karşı bölü hipotenüsten x bölü birden hakikaten ne olur? X olur. Peki Pisagor'dan şurayı bulamaz mıyım? Burası da ne olur? bir eksi x karenin karekök olur değil mi? Neden? Çünkü bunun karesinden bunun karesini çıkartıp karekökünü alırsak diğer dik kenarı ne yaparız? Buluruz. E neyi istiyor bizden? Tanjant alfa. E tanjant alfayı bulduk. Karşı bölü komşu. Yani x bölü karekök içerisinde bir eksi x kare. Var mı şıklarda böyle bir şey? Var değil mi? Aradığımız cevap E şıkkı. Kosinüs iki tane arc tanjant x dört bölü beş olduğuna göre x'in alabileceği değerlerden biri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi gene aynı taktiği uyguluyorum. Bakın arklı ifade şu arc tanjant x'e alfa diyorum. Böylece burası ne oldu? Kosinüs iki alfa eşittir dört bölü beş oldu. Şimdi ben neye alfa dedim? Arc tanjant x'e alfa dedim. O zaman arkı kaldırırsak hemen bunlar yer değiştirir. Demek ki tanjant alfa neye eşitmiş? X'e. Şimdi bana neyi soruyor? X'in alabileceği değerlerden biri. Yani x tanjant alfa eşit ya. Tanjant alfanın alabileceği değerlerden birini istiyor. Peki neyi biliyorum ben? Kosinüs iki alfanın dört bölü beş olduğunu biliyorum. O zaman hemen şöyle bir dik üçgen çizelim mi? Kosinüs iki alfa. Ne diyelim? Şuraya iki alfa diyelim. Komşu dört. Hipotenüs ne olacak arkadaşlar? beş. O zaman şu karşıya da ne kalacak? üç kalacak değil mi? E bana ne lazım arkadaşlar? Tanjant alfa lazım. Burada ne var? iki alfa. Bu iki alfayı nasıl alfa yapıyorduk? Hatırlıyor musunuz? Föyde de vardı konu anlatım kısmında. Şunu hipotenüs kadar uzatırsak, şurada bir ikizkenar oluşturursak oluyordu değil mi? Ha, bakın hipotenüs kaç? beş mi? Burayı da beş birim uzattım. Böylece şununla şunu oldu. İkiz açılar değil mi? Çünkü ikizkenar üçgen. Peki bunların toplamı şuradaki dış açı iki alfayı verecek mi? Ha, demek ki bura alfa. Buradan olmak zorunda alfa. Hakikaten ikisini toplayın dış açı iki alfa. Şimdi bana ne lazım? Tanjant alfa. Bulduk mu tanjant alfayı? E bulduk. Karşı üç, komşu dokuz. Ha, üç bölü dokuzdan bir bölü üç. Var mı şıklarda? Var değil mi? Demek ki aradığımız cevap B şıkkı gelecektir. Kosinüs üç x artı beş fonksiyonunun tersini istiyor bizden. Neydi taktiğimiz arkadaşlar? Önce şu fx yerine bir y yazıyorduk. Sonra x ile y'nin yerini değiştiriyorduk değil mi? X eşittir kosinüs üç y artı beş. Sonra burada ne yapıyorduk arkadaşlar? X ile üç y artı beşin yani içeriyle dışarının yerlerini değiştiriyorduk. Amaç ne? Y'yi yalnız bırakmak değil mi? Yalnız bu ikisinin yerlerini yani içle dışın yerlerini değiştirebilmem için ne yapmam gerekiyor? Ark takısı eklemem gerekiyor değil mi? O zaman hemen yapalım. üç y artı beş eşittir ark kosinüs X. Ne yaptım? Bununla bunun yerlerini değiştirdim. Buna karşılık ne yaptım? Ark takısı ekledim. Şimdi ne diyorduk? Fonksiyonun tersini almak için y yalnız kalmalı. O zaman y'yi yalnız bırakalım. beşi bu tarafa attım. üç y eşittir. Eksi beş artı ark kosinüs x oldu. Her tarafı üçe böldüm. Y eşittir. Eksi beş artı ark kosinüs x bölü üç. Peki bu y yalnız kalınca ne oluyordu artık? Fonksiyonun tersini bulmuş oluyorduk değil mi? Ha, f'in tersi x meğerse neymiş? Eksi beş artı ark kosinüs x bölü üç. Yani aradığımız cevap C şıkkı. Aşağıdaki şekilde fx eşittir a kosinüs x artı b fonksiyonu sıfır pi aralığındaki grafiği çizilmiştir. Buna göre iki a artı b toplamı kaçtır diye sormuş bize. Ha, bakın bize fonksiyonun denklemini vermiş. Grafiğini vermiş. A ile B istiyor. E ne diyorduk? Grafik üzerindeki her nokta denklemi sağlamak zorunda. Mesela burada ne var? Pi bölü ikiye bir noktası değil mi? Yani x yerine pi bölü iki yazarsak cevap bir olurmuş. Hadi yazalım. A çarpı x yerine pi bölü iki yazarsam kosinüs pi bölü iki artı b eşittir ne olacak? Cevap yani bir. E, kosinüs doksan sıfır. Demek ki buraya gitti. B eşittir kaç geldi? bir. Bakın hemencecik B'yi bulduk. Şimdi de başka bir nokta keselim. Gözümüze kestirelim. Keselim ya. Gözümüze kestirelim. Mesela şu. Pi'ye eksi bir. Hocam ben sıfıra üç noktasını kullanmak istiyorum. Hocam ben iki pi bölü üçe sıfırı kullanmak istiyorum. Canınız hangisini isterse onu kullanın. Ben pi'ye eksi biri kullanacağım. Gözümü o çarptı. X yerine pi yazalım. A çarpı kosinüs pi artı b eşittir ne olacak? Eksi bir. E zaten b'yi bir bulmuştuk. E kosinüs pi de neydi? Eksi birdi değil mi? Kosinüs yüz seksen. A çarpı eksi bir eksi a. Artı bir at bu tarafa eksi bir. Eksi bir de burada var. Eksi iki mi? Eksi a eksi ikiden a'da kaç geldi? iki. A iki B bir. Yaz buraya. iki a artı b. Ne geliyor? dört bir daha beş. Yani aradığımız cevap E şıkkı gelecektir.